T R iki bin yirmi dört on sekiz bin yüz doksan altı. Yine bu kuşumuzun da babası güzel bir erkeğimiz. Babasının babası yüzde yüz Gaby, annesi Blue Ejder'in kızı. Aynı zamanda da yine Şeli'nin kızı. Annesi de yüzde yüz Gaby dişimiz. Yani bu kuşumuzun baba kardeşleri de anne kardeşleri de süper uçumlar yaptı. Yani iki taraftan da iyi uçumlar yapmış güvercinlerimize eşledik. Yani görüldüğü gibi de ilk ağız yavrular bu anneye benziyor. Daha önceki yavru da babaya benziyordu. Yani ihale bitene kadar da uçmaya hazır olur. Şu an yeme vuruyorlar. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Güzel bir yavru.